Teknologlar kanalından herkese selamlar. Bugün Spotify uygulamasından sizlere bahsedeceğiz. Ben bir Spotify kullanıcısı değilim ama sizler için uygulamayı indirdim. Hesabıma giriş yaptım. Hesabıma giriş yaptığım kısmı bilerek çekmedim. Çünkü arkadaşlar oranın görünmesini istemiyorum. Apple ile giriş yap dedim ve hesabımı şimdilik ücretsiz bir şekilde oluşturdum. Abonelik falan oluşturmayacağım. Direkt e, uygulamayı size tanıtacağım ve kaldıracağım. Çünkü ben YouTube Müzik kullanıcısıyım.
Mikrofon açık.
YouTube Müzik uygulamasını da videosunu aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen uygulamamızı anlatmaya başlayalım. Ben girişimi yaptıktan sonra hesap oluştur kaydol dedikten sonra önüme çıkan ilk sekmeyle birlikte başlayalım.
Ekran yan, seçili, odak, düğme. Eylemler var.
Bakın şimdi burada beğenebileceğin üç veya daha fazla sanatçı seç diye bir alan geliyor ki bu YouTube Müzik'te de geliyordu ama ben yıllardır kullandığım için onu sizlere bu alanı anlatmadan direkt uygulamada neler yapabiliyoruz oradan bahsetmek durumunda kaldım.
Ahmet K. Beğenebileceğin üç veya daha. Ara, arama alanı.
Buradan isterseniz sanatçıları arayabiliyorsunuz, isterseniz aşağıdan e, elinizle seçebiliyorsunuz. Ben hemen bir gezeyim bakayım kimler var.
Sezen Aksu, seçilmedi, düğme.
Hemen Sezen Aksu'yu seçelim.
Bir seçildi. Aşkın Nur Yengi, seçilmedi. Ahmet Kaya, Aşkın Nur Yengi, bir seçildi.
Aşkın Nur Yengi var. Seçelim.
Melek Mosso, seçil, seçili, Aşk, Melek Mosso, se, ikilem, seç, bitti, düğme.
Ee, Melek Mosso seçelim. İkilem falan filan diyor.
Se, Can, Teo, Burayı, Tantaşçı, Burayı, seç, bir seçil, Tantaşçı, seçilmedi, seçili, seçili, Burayı, seçildi.
Bunları geçiyorum. Burayı seçelim. Çantaş, Çan ya? Tantaşçı'yı seçelim.
Seçili, Raf, seçili, Buray, seçili, Rafet El Roman, se, Tantaşçı, seçili, Burayı, seçil, bir seçildi, devam, seçili, Burayı, Tantaşçı, seçili, Kubilay, Tantaşçı, seçilmedi, düğme.
Rafet Erman'ı seçelim. Seçelim.
Bir seçildi, Kubilay, Azer Bülbül, se, seçili, Ta, Kubilay Karça, Azer Bülbül, yüz yüzeyken, Mustafa Sa, Moder, seçilmedi, Ceza, Moder, seçilmedi, bir seç, C, No, Sakiler, se, seçili, Moder, Ceza, No, bir, Sakiler, Funda Arar, Musa Eroğlu, Funda Arar, bir seçildi, Musa Eroğlu, seçil, seçil, Y, Gazap, Velet, S, Kıvırcık Ali, C, Yeni, Gazapizm, seçilme, Velet, Merve Öz, Kibar, Gökser, Merve Özbey, seçil, Velet, Merve Özbey, seçilmedi, bir se, Kibar, Gök, Ben Fero, Doluk, Kıvırcık, Nazan, Ferdi Tay, Cengiz, Nazan Öncel, seçilmedi, bir, Ferdi Tayfur, seçilmedi, düğme, seçili, Nazan Öncel, seçildi.
Tantaşçı'yı seçelim. Azer Bülbül'ü falan seçmeyelim şimdilik. Yüz yüzeyken konuşuruz. Model. Model seçelim. Sakileri falan sevmiyorum. Yani bunu şey olarak düşünmeyin ama. Musa Eroğlu'yu seçelim. Bakın burada istediğiniz her şeyi seçebiliyorsunuz. Gazapizm falan, Melet, bunları geç. Merve Özbey'i seçelim. Nazan Öncel.
Bitti, düğme, bir seçildi, devam, bitti, düğme, bir seçildi.
Şimdi diyelim ki bunları şimdilik seçtik. Daha bir sürü seçebilirim ben.
Devam etmek için en az iki seçenek daha belirle.
Ama e, devam etmek için en az iki seçenek daha diyor.
Bitti. Cengiz Kutu, Vol, Cem Evri, Volkan Konak, seçilmedi. Cengiz Kurtoğlu, seçilmedi.
Volkan Konak geç.
Ferdi Tayfur, seçilmedi, seçili.
Cengiz Kurtoğlu. Ferdi Tayfur'u seçelim.
C, Vol, Cem Evri'nin, seçili, Ferdi Tayfur, Cengiz, Volkan Konak, Cem Evri'nin, Motive, Manifest, Gökhan, Serdar Ol, Gökhan Türkmen, seçilmedi, düğme, seçili, bitti, düğme, Emre Aydın, seçilmedi, düğme, seçili, Emre, bitti, düğme,
Hmm, Cem Adrian'ı geç. Volkan Konak. Manifest. Gökhan Türkmen seçelim. Şimdi buradan Emre Aydın'ı da seçelim. Bitti diyelim.
bitti.
Bitti dedikten sonra uygulamamızın ana sayfasına geçiyoruz.
Spotify, harika seçimler.
Arkadaşlar uygulamayı gördüğünüz gibi hiç kullanmadım. Sizlerle birlikte kullanacağım ve sizlerle birlikte tespit edeceğiz.
Şimdi değil, düğme, dinlemeye başla, düğme, hemen dinleyebileceğin bir çalma listesi hazırladık.
Şimdi burada bir tane bir şey çıkıyor. Hemen dinleyebileceğim bir çalma listesi hazırladık diyor.
Harika seçimler. Hemen dinle, şimdi değil, düğme.
Şimdi değil diyoruz. Şu, şimdi bu bir karışmasın.
Menü, düğme. Sekme çubuğu, seçili, ana sayfa, tab, bir eğik çizgi beş.
Şimdi burası ana sayfa. Ana sayfada ne var?
Emre, Nazan Öncel Mix, Merve, Ferdi Tayfur Mix, başlamam için, ba, podcastler, müzik, düğme.
Bakın burada mixler var. Podcastler, müzik, tümü, menü.
Seçili, tümü, düğme, menü, düğme, menü, düğme. Kitaplığın, tab, üç, arama, tab, iki eğik çizgi beş, kitaplığın, tab, üç eğik, premium, tab, dört eğik çizgi, oluştur, tab, beş eğik çizgi beş.
İkincisinde arama alanı var. Kitaplığım, premium, oluştur. Oluştur dediğinde sanırım Spotify'a kendi şarkılarımızı yükleyebiliyoruz. Hemen bakalım.
Oluştur. Blank, arkadaşlarının, Kapat. Link. Arkadaşlarının zevklerini bir çalma listesinde buluştur. Düğme. Kapat. Düğme.
Arkadaşların zevklerini.
Kapat.
Ha yok hayır.
Düğme.
Bu çalma listesi oluşturma alanıymış.
Sekme çubuğu. Premium. Tab.
Çok özür diliyorum.
dört seçili. Ana sayfa. T, arama.
Sizlerle birlikte kullanıyorum dediğim gibi.
Tab. iki çizgi beş.
Arama alanına geliyoruz.
Seçili. A, keşfet.
Burada
Bağlant. Keşfet. Bağlantı etiketi Sabahan. Düğme. Düşey sarma çubuğu. beş sayfa. Rap. Keşfet.
keşfet var.
Fitness. İndi. Düğme. Rock. Düğme. Dans ve elektronik.
Burada YouTube müzikteki gibi şeyler var.
Komedi. Belgesel. Eğitim. Podcast. Popüler.
Türler var.
Listeler. Ruh hali. Düğme. Hip hop. Pop. Yaz. Dü- yeni çıkan. Yakında çıkacak müzik. Senin için hazır.
Bakın burada bunlar var.
Canlı etkin. Podcastler. Müzik. Düğme. Ne dinlemek istiyorsun? Arama alanı.
En üstte de sağa doğru yukarı parmağımı getirdiğimde ne dinlemek istiyorsun? Arama alanı diyor. Şimdi
Sekme çubuğu. Kitaplığın. Tab. üç eğik çizgi beş.
kitaplığım var üçüncü kısımda. Basalım. Tabii bizim kitaplığımızda hiçbir şey yok.
Ferdi. Nazan Öncer. Sanatçı.
Sadece beğendiğimiz sanatçılar var.
Düğme. Ferdi. Gökhan Türkmen. Sanatçı. Düğme.
Şimdi ben bunu birisine tıklasam telif yerim.
Emre Aydın. Sanat. Tablo görünümünü göster. Tab. Emre Aydın. Gök. Fer. Na. Merve. Musa Eroğlu. Funda Arar. Sa Musa Eroğlu.
Ama yine de birisine basalım.
Musa Eroğlu. Sanatçı. Geri. Düğme. birinci Mihriban. yetmiş. ikinci. birinci Mihriban. yet. birinci Mihriban. yetmiş dört milyon yüz. ikinci Telli Turnam. otuz dokuz milyon yedi yüz bin çalma. Düğme.
Bakın.
üçüncü Halil İbrahim. otuz sekiz. Diğer seçenekler.
Diğer seçenekler diyorum.
Diğer seçenekler.
Aşağı fiske yapınca herhangi bir şarkının üstünde.
Kapat. S şarkıya katkıda Spotify kodunu göster. Düğme.
Spotify kodunu göster.
Spotify kodunu gö şarkıya katkıda bulunanları görüntüle. Düğme. Sanatçı konserlerine git.
Şarkıda katkıda bulunanları görüntüle.
Düğme.
Sanatçı konserlerine git.
Radyoya git. Düğme. Sıraya ekle. Düğme.
Sıraya ekle.
Çalma listesine ekle. Beğenilen şarkılar çalma listesine ekle. Düğme.
Bakın burada da kitaplığım, yani beğendiğim şarkıları ekleyebiliyorum.
Paylaş. Düğme. Halil İbrahim, Musa Eroğlu. Başlık.
Paylaş diyebiliyorum.
Spotify kodunu gö. Spot, Spot, şark, sanatçı konserlerine git. Düğme.
Sanatçı konserlerine git diyor. Basalım burada ne varmış.
Geri düğmesi. Et, etkin, etkinlik, Gaziantep, Türkiye, tarih, Cuma.
Aa, çok iyi. Harika. Bakın burada Spotify üzerinden e, konserlerine bakabiliyoruz.
Sanatçı, Musa, sanatçı, Musa Eroğlu, sanatçı, düğme.
Bakalım ne zaman konserleri varmış.
Malatya yakınında.
Malatya yakınında diyor.
Bu konumun yakınında yaklaşan etkin, konumu değiştir, düğme.
Bu konum yakınında yaklaşan etkinlik yok. Şaşırmadık. Malatya yine Malatyalığını yaptı. Devam edelim.
Diğer konumlar. Etkinlik, Gaziantep, Türkiye, tarih, Cumartesi yirmi, konum, Şahin Bey Kongre ve Sanat Merkezi, etkinlik, Adana, tarih, etkinlik, İstanbul, tarih, etkinlik, İstanbul, tarih, etkinlik, Ankara, tarih. Geri düğmesi.
Buradan bunları görebiliyoruz. Geri yapalım.
iki, üçüncü Halil İbrahim, otuz sekiz mil, Musa Eroğlu, geri, düğme, Musa Eroğlu, aylık bir virgül sekiz M N, çal, düğme.
Şimdi bir şarkıya tıklayalım ve
Al, kapalı, dü, keşfet, Musa, takip ediliyor. Diğer seçenekler, seçili, müzik, etkinlikler, popüler, birinci Mihriban, yetmiş dört milyon yüz bin çal, birinci Mihriban, üçüncü, ikinci Telli Turnam, üçüncü, ikinci Telli Tur, üçüncü, sekme, Mihriban, Musa Eroğlu, Mihriban, Mu, bir cihaza bağlan, Mihriban, Musa Eroğlu, düğme.
basalım buna.
Durak, önce, duraklat, düğme, çal.
Evet, inşallah başımıza bir şey gelmez teliften dolayı. Duraklat dedik.
Önceki parça, düğme.
Buradan önceki sonraki yapabiliyoruz yine.
Parça konumu, dokuz saniye ilk çizgi dört dakika, on dokuz saniye, on dokuz saniye ilk çizgi dört dakika, on dokuz, yirmi dokuz saniye ilk çizgi dört, on dokuz, dokuz, sıfır saniye ilk, önceki parça, çal, düğme.
Bakın buradan on saniye on saniye gidiyorsunuz.
Parçaları karışık çal, kapalı. Sonraki parça, düğme, tekrarla, tekrar yok, bir cihaza bağlan, düğme. Paylaş, düğme.
Bakın buradan sıra gibi.
Sıra, düğme. Keşfet, Musa Eroğlu, başlık.
Buradan da bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar.
Mihriban, düğme.
Şimdi biz şarkı şeyinde çok gezmeden çıkalım buradan.
Mihriban, Musa, Mi, Ba, Musa Eroğlu, düğme.
Ne, bu video zaten telif yememesi imkansız.
Keşfet, Musa Eroğlu, ba, Keşfet, Musa Eroğlu, baş.
Şimdi uygulamadan bir çıkıyorum ve tekrar gireceğim.
U, Spotify, etkin. Eylemler var. Spotify kap, Halk. Spotify.
Hemen tekrar Spotify'a girdim.
Menü, düğme. Sekme çubuğu, oluştur, tab, beş eğik çizgi, premium, tab, kitaplığın, tab, üç eğik çizgi beş.
Oluştur vardı. Premium vardı. Burada premium sahibi olabilirsiniz.
Arama, tab, seçili, ana sayfa, tab.
Evet, ben değilim. Şimdi sol üst köşeden menüye basıyoruz arkadaşlar.
Menü, düğme. Kap, ayarlar ve son çalınanlar, yenilikler, düğme.
Burada son çalınanlar, yenilikler, hesap ekle, profili görüntüle, ayarlar ve gizlilik.
Hesap ekle, düğme. Esma, profili görüntü, hesap, yenilik, son çalınanlar, ayarlar ve gizlilik, düğme. Ayarlar ve gizlilik, düğme.
Bakın ayarlar ve gizlilikte neler var.
Ayarlar ve medya kalitesi, bildirimler, medya kalitesi, düğme.
Buradan medya kalitesini seçebiliyorsunuz.
Me, çok yüksek, hücresel veriyle çalma kalitesi, çok yüksek, premium, düğme.
Çok yüksekler premium'da oluyormuş burada.
Otomatik ayarlama, Wi-Fi ve hücresel veriyle çalma kalitesi, A, video oynatma kalitesi, not, daha yüksek video kalitesinde çalındığında daha fazla veri kullanılır, başlık. Wi-Fi ile çalma kalitesi, düşük, düğme. Normal, düğme, seçili, yüksek, düğme, çok yüksek, düğme, hücresel veriyle çalma kalitesi, düşük, seç, yüksek, çok yüksek, düğme, sekme çubuğu, kitap, ayarlar, geri düğmesi.
Bakın burada yüksek, çok yüksek. Bunları seçebiliyorsunuz. Onun dışında da bakalım ne var.
Sekme çubuğu, oluştur, tab, beş H, seçili, ana sayfa, set, Nazan Öncel Mix.
Başka bir şey yok sanırım. Ee, ama ben bir YouTube müzik kullanıcısı olarak e, daha güzel şeyler olduğunu düşünüyorum bunda. İlk defa sizinle birlikte bakmama rağmen. E, çünkü konser etkinlikleri falan görebilmek, bu özelliklerin olması çok güzel.
Merve Özbey, Emre
Bir sürü sanatçı seçtim. Ee, ama ben dediğim gibi premium kullanamadığım için ben sınırsız olamayacağım. Burada sınırsız kullanamayacağım için uygulamayı kaldırmam gerekecek. Ee, çok güzel. Ben çok beğendim. Kullananlar varsa yorumlarında belirtsinler. Başka bakmadığım, eksik bıraktığım yer varsa onlar da anlatabilirler.
Aydın ve Ferdi
Ee, arkadaşlar bugün anlatacaklarım bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eylem.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.